Longevity e, isimli önemli bir e, bilimsel toplantıdaydık bugün. E, bu bilimsel toplantıda insanın sağlıklı yaşaması ve hem uzun ömürlü hem de sağlıklı yaşayabilmesi mümkün mü? Bununla ilgili beden sağlığı, beyin sağlığı, ruh sağlığı ile ilgili neler yapılabilir? Bu konuları konuşuldu. Çok faydalı bir fikir paylaşımı oldu, bilgi paylaşımı oldu. Ciddi literatür bilgisini burada gördük ve insanın bir şekilde sağlıklı yaşlanabilmesi için çok önemli yeni bilimsel gelişmeler var. Yeni teknolojik destekler var, hücresel tedaviler var ve yaşam stiliyle ilgili çok önemli ipuçları var. Çok pratik yöntemler var. Yani özellikle kişinin sağlıklı yaşaması için yüzde altmış yetmiş yaşam tarzını bilmesiyle çok yakından ilgili. Yaşam tarzındaki sağlıklı olmak, maddi birikimler ve manevi birikimlerin sentezini yapabilmek ve bununla ilgili bir denge sahibi olabilmek bir insanın sağlıklı yaşayabilmesi için çok önemli. Sağlıklı yaşayabilmek bir e, bisiklet kullanmak gibi, çok hızlı kullanırsanız devriliyorsunuz. Çok yavaş kullanırsanız yine devriliyorsunuz. Ama sağlıklı, dengeli ve hedefi belli bir şekilde e, kullanırsanız daha uzun ömürlü ve sağlıklı bir hayat maratonunda bir maratonunuzu e, devam ettirebiliyorsunuz. Hedefe varabiliyorsunuz. Bu nedenle e, insan yaşamak değil, sağlıklı yaşamak çok önemli. Kendisiyle barışık olarak yaşamak önemli ve toplumla barışık olarak yaşamak önemli. Bununla ilgili ipuçlarını öğrenmek isteyenler longevity kavramını biraz daha irdelesinler derim.